Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Benim adım Asel Ada. Bunları açıyoruz anne, değil mi?
Evet bebeğim.
Bunları açıyoruz arkadaşlar. Çok seviniyorum. Çünkü bunu ilk defa açıyorum.
Peki hangisinden başlayalım?
Hmm. Arkadaşlar bunu açıyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız? Açıyoruz. İçinde neler var çok merak ediyoruz.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar açtım vay canına. Çok sevindim. Dur arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Nereden çıktı o ses Asel? Nereye bastırdın?
Şuraya anne pati.
Aa!
Şuraya.
Evet. Çok güzel.
Dur. Şimdi bunu açıyoruz.
Aç bakalım. Aç bakalım.
Uyuyor, sessiz ol.
Kedini koy önüne. Net gözüksün videoda.
Hmm. Durun arkadaşlar.
Oo, sticker. Asel Adan'ın en sevdiği.
Evet.
Göster sticker'ını arkadaşlara.
Bakın çok güzel.
Kedini de al önüne anneciğim.
Çok tatlı.
Çok tatlı, evet. <laughs>
Ya da kinetik kum.
Kinetik kum mu?
Evet.
Hayır. Biberona da var. Stitcher Asel.
Anne içinde gerçek bir balon var galiba. Arkadaşlar kinetik kumu nereye açayım? Dur buna bakalım arkadaşlar bunu.
Bize hangisi çıkmış? Adı neymiş bakalım.
Ha? Adı ne? Arkadaşlar kinetik kumu açıyorum. Açtım. Oo.
Bize hangisi çıktı onu da gösterelim.
Turuncu.
Bize Bonnie çıktı arkadaşlar.
Evet bu ne? Kinetik kum her yerde içinde bak var. Ay yüzümü şöyle.
Ne renk anneciğim? Sarı mı?
Evet sarı. Ya da turuncu. Oo, güzel anne. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.